Evet, kutumuz böyle simsiyah bir VA kutusu bizi karşılıyor. Gayet şık. Tabancamız da bu şekilde. Şarjör ve tabancadan oluşuyor kutu içeriği. 45'lik bir tabanca şarjörü gibi. Şöyle gösterebilirim. Buradan ve buradan. Tabancanın kendisine bakalım. Ele aldığınızda zaten bu tabancanın ağırlığı diyor ki ben buradayım abi. Yani harbiden ben buradayım diyor. Airsoft olduğu belli olsun diye şu şekilde turuncu aparatlarımız var. Tabancanın üstünde 45 ACP yazıyor. 45'lik olduğunu belirten gayet gerçekçi ve güzel bir model. Yani şuradaki horozundan tutun tabancanın üstündeki bütün çizgilere kadar çok klas bir tabanca. Gayet güzel bir tabanca. Şurada hafif bir magwell görüyoruz. Tetik zaten 10 numara. Altta Picatinny rayımız da var. Evet, tabancamızı elimize aldık. Yani şöyle bakıyorum. Arkadan baktığımız zaman klasik bir gez arpacık bizi karşılıyor. Renkli değil. Bu LPA'nın ithal gezleri var. Onlara benziyor. Arpacıkları da güzel. Yani şu ses var ya, yetiyor zaten. Mükemmel. Aldım tabancayı, kaldırdım. Tetiğe basıyorum. Tetiği de güzel abi. Gayet iyi yapmışlar tabancayı. Şöyle bakıyorum. Yani buradaki bakayım. Evet, tetik emniyeti de çalışıyor. Yani emniyetinden tut horozuna kadar tabanca 10 numara olmuş. Zaten Türkiye'de tutmasından da bu kadar fazla tercih edilmesinden de anlaşılıyor olay. Kabze gayet güzel. Tırtıkları vesaire, hani elin kaymaması için güzel. Buradaki tetik korkuluğu beni rahatsız etmiyor. Aynı zamanda şuradan tutanlar için de burada bir tırtığımız var. Altta Picatinny rayımız var. Önden kurum yaparken gayet rahat. Arka için şu tırtıklar bir tık daha geniş olabilirmiş ama yine de gayet güzel. Namlu çok gerçekçi hissettiriyor. Yani namlu rengi ve hissiyatı yine mükemmel. Hedefime doğrultup yavaşça tetiği ezdiğimde de Yani şu ana kadar incelediğim Airsoft'lar arasında belki de en iyisi olabilir. O kadar güzel. Bir tık ağır. Yani normal. Zaten hani replika olduğu için bu şarjörü taktığınız zaman zaten tabancanın kendisi de metal olduğu için belli bir ağırlığı var. Taşırken müsabaka esnasında vesaire taşırkenden bahsediyorum. Zaten normalde taşımamız yasak. Müsabaka esnasında oyun alanında taşırken bir tık ağırlık yapabilir ama yine de bence tercih edilebilir. Çünkü uzun bir tabanca ve hani nişan hattını tuttuğunuz zaman at beni diyen bir tabanca yani. Öyle diyeyim ben size. O yönden gayet güzel, gayet başarılı. Tabanca hem böyle klasik hem taktik gibi şöyle çekip kurduğum zaman bakıyorum rahat. Yani tutuşu da rahat, duruşu da rahat. Zaten hani daha ne olsun. Hem güzel görünen hem de kullanışlı bir tabanca 10 numara. Tavsiye ederim. Yani fiyatları günden güne değişiyor tabii ki. Airsoft sektörü ithal olduğu için biraz daha gelen ürünlerin çoğu bundan kaynaklı değişiyor. Ama eğer ki bir Airsoft tabanca alacaksam bunu alır mıyım? Alabilirim. Bunun haricinde başka ne alabilirim? Cybergun'ın FNX45 incelemiştik. Onu da alabilirim. Ya da Elites Combat olabilir. Yerli olarak yine Cybergun'ın ürettiği, aslında yerli değil de hani lisansını ona verdiğimiz, o da Canik olduğu için. Veya bunu tercih ederim. Yani bakıyorum Airsoft'lar arasında. Artık bir de şöyle bir şey var. Glock'lardan vesairelerden gına geldi bana. O yüzden bir farklı bir tat olmuş. Gayet de güzel olmuş. Şu şekilde emniyeti de çalışıyor. Burada sürgü düşürme mandalı zaten düşürdük de gayet güzel. Elde duruşu, tutuşu, hissiyatı güzel bir tabanca. Ben de bir incelemek istedim ve çok beğendim tabancayı. Gayet güzel bir model. Yani tavsiye ederim. Alana da hayırlı olsun. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu turuncu yerler çıkıyor normalde ama ben çıkartmadım kutu içeriğinde olduğu için. Güzel. Bu arada içinde de ufak ufak burada vidalar var mı? Evet var. Susturucu da takılabiliyordur muhtemelen buna. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.